Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videomuzda size yeni bir içeriğimizden bahsedeceğim. Bu içerik arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında sizin bu kalan sürede yaklaşık dokuz aylık bir süreciniz var. Bu kalan sürede planlama ve çözdüğünüz soruları takip edebileceğiniz bir doküman olacak arkadaşlar. Hadi gelin bu içeriği size tanıtayım. Öncelikle bu içeriğin nasıl oluştuğunu anlatayım. YouTube üzerindeki yorumlar arkadaşlar gerçekten sizin e, o videoların altına yazmış olduğunuz yorumlar benim için çok değerli. O yüzden oradaki her yorumu, her isteği ne yapmak istiyorum? Değerlendirmek istiyorum ve sürekli okuyorum. Bu nedenle oradaki arkadaşlarımızdan birisinin e, böyle bir ihtiyacım var hocam, böyle bir şey düzenler misin diye bir isteği oldu ve biz de ortaya böyle bir şey çıkardık arkadaşlar. Yaklaşık iki haftalık bir çalışmam oldu buna. E, günlük üç dört saatimi ayırdım ve sonuç olarak arkadaşlar hem tablet modülü üzerinden kullanabileceğiniz bir P D F modülünü size ücretsiz vereceğim. Hem de çıktısını alıp böyle ne yapabilirsiniz? E, takibini yapabilirsiniz. Şimdi tanıtımda bu şekilde tablet ve normal bizim bildiğimiz sayfa arkadaşlar, kağıt, e, eski ve yeni arasında da ne yapmak istiyorum? Size biraz bilgilendirmek istiyorum. Şimdi bu tablet olayları arkadaşlar gerçekten bütçesi olan insanlar için çok güzel bir şey. Çünkü bununla bu tableti aldığınızda e, birkaç uygulama da satın alarak e, bildiğiniz tüm e, hayatınız boyunca sığdıracağınız tüm içerikleri bunun içerisine sığdırabiliyorsunuz. Yani bunun içerisine milyon tane kitabı sığdırabilirsiniz. Ama burada kağıt arkadaşlar biliyorsunuz ki ağaçlar, doğa ne oluyor artık yavaş yavaş e, bizi etkilemeye başlıyor. O yüzden çevreyi korumak adına arkadaşlar bu kağıt israfını e, önlemek adına size yeni teknolojik tanıtımlar da yapmak istiyorum ki böyle yönelimler olsun. Şimdi hem bundan hem bundan gideceğim. E, hem e, bir tablet üzerinde nasıl not alıyorum, e, tableti nasıl kullanıyorum bundan da bahsedeceğim. Ama önce ne yapmak istiyorum? Buradaki e, önce e, bu eski nesil <laughs> dediğimiz kağıt üzerinden başlayayım arkadaşlar. Bakın planlama ve sorutik koyduk adına. Planlamayı önemsiyorum. Çünkü planlama arkadaşlar bizim sürecimiz, çalışma sürecimizde çok önemli bir unsur olduğunu düşünüyorum. O yüzden planlamanın nasıl yapıldığını bilmeniz gerekiyor. Bakın önce kitapçığımızı bir açalım. İlk sayfada bizim ön sözümüz ve telif hakkımızın olduğu, bunların hepsinin telifini alıyoruz arkadaşlar. Telif hakkımızın olduğu bir yer var ve arkasından haftalık planlama yapabileceğiniz bir bölüm var. Şu sütunu gördüğünüz bu sütunda derslerimizi yazacağız. Mesela matematik, Türkçe o hafta çalışacağımız dersleri yazacağız. Bir haftada arkadaşlar üç ders, dört dersten fazla ne yapmayın?
üste çıkmayın. Yani haftada on derse çalışmayın. Bir hafta içerisinde belli derslere odaklanın ve o derslerde ilerlemeye bakın. Çünkü bir derste ne kadar çok ilerlersen o derste sağlanan özgüven sayesinde sen daha çok net yapabilirsin arkadaşım. O yüzden haftada üç benim idealim ya da dört tane dersi bu sütunlara yazman olacaktır. Haftanın günlerini de yine bu şekilde bu satırda bulabiliyorsun. Ve haftalık ders bazında çalışmalarını ne yapacaksın? Bu aralıklara yazacaksın kardeşim. Yalnız senden istediğim bir şey var. Bu günlerden birini ne yap? Boş bırak. Yani kapat. Bu günlerden birini kapatmanı istiyorum. Çünkü bu günlerden birini kapattığında hafta içi yapamadığın herhangi bir şeyin olduğunda o güne ne yapabilirsin? Sarkıtabilirsin. Ya da haftada iyi çalıştın, o gün ne yapabilirsin kendine? İzin verebilirsin arkadaşım. Haftalık gününü ne yapıyorsun? Hemen buradan e, geliyorsun ve bugün e, diyelim ki bu hafta yapacağın planı pazar günü yaptın. Pazar günü bura birinci plan olarak yazıyorsun. Yine diyelim ki burada yazalım arkadaşlar. Matematik yazalım. Matematik çalışacağız. Biz mesela şu an e, kendi programımıza göre matematikten ve Türkçeden ne yapıyoruz? Çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bize burada yine ders olarak da Türkçeyi yazayım. Bu bizim ilk ayımız matematik ve Türkçe üzerine kuruluydu. Şimdi matematikte ne çalışacağız misal? Şöyle diyelim. Üslü sayılar. Buraya üslü sayılar yazıyorsun ve üslü sayılardan ne diyorsun arkadaşlar? üç test çözeceğim diyorsun. Bakın bunu yazabilirsiniz. Üslü sayılar konularını işleyeceğim ve üç test çözeceğim. Yine salıda üslü sayı çalışacağım. üç test çözeceğim. Bakın böyle ne yapabilirsin? Ee, dağıtımını yapabilirsin. Yani şu gördüğümüz bu matematik sütununu hafta boyuncaki çalışmalarına ayıracaksın. Diyelim ki sen e, şu anki süreçte ne yaptın? Matematikte yüzde elliyi yakaladın. E, o zaman ne yapıyorsun? Buradaki çalışmanı bir haftalık planlıyorsun. Köklü sayı, mesela mutlak değer. Bu şekilde ne yaptık? Yazdık. Diyelim ki o hafta toplamda toplam sorumuz ne olsun matematikten? beş yüz soru olsun. Bu sütunu bitirdikten sonra bakın bu sütun bitti. Çalışmalarınızı yaptınız, bir gününü bıraktınız. Hatta şunları da yazalım. Mutlak değer yazalım. Öylesine yazıyorum. üç test. Mutlak değer. üç test. Böyle yazdık. Türkçeden diyelim ki sabah pazartesi paragraf çözdün. iki test çözdün diyelim. Sonra buraya cümlede anlam planladın. Cümlede anlam. iki test. Cümle diyelim. üç test. Sözcük bilgisi. üç test. Bu şekilde ne yapıyorsun? Yine Türkçeyi bu sütunda haftalık olarak planlıyorsun. Senin eğer denemelerin başladıysa yine buraya nelerini yazman lazım arkadaşlar? Branş denemelerini yazman lazım. Türkçe branş. Yine buraya Türkçe branş.
Mesela bunları yazacağım. Buraya Türkçeyi yazalım. Mesela matematik branş denemelerine başladıysam matematik branş. Yine burada arkadaşlar bir tane bunlar, bir tane böyle yazıyorsun. Bakın o, o hafta yazacağın çalışmalarının tamamını matematik Türkçe'ye diyelim ki ayırdın ya da e, bir tane daha ders yazalım. Üç tane ders demiştim ya, ben biyoloji diyeyim. Biyolojiden bize e, hücre üç test. Yine salı da bu devam ediyor. Hücre üç test. Canlıların yapısı üç test. Yine burada canlıların yapısı üç test. Böyle devam ettin. Yine canlıların yapısı. Burayı boş bıraktık. Diyelim ki cuma gününü boş bıraktık. Canlı yapısı uzun bir konu. üç test. Canlı yapısı üç test. Bakın biyolojideki çalışmalarını da ne yaptın? Sütun halinde yazdın. Yani sen haftalık olarak biyolojiden ne çalışacağını biliyorsun. Çok güzel. Matematikten denemeler haricinde çalışmanı biliyorsun. Türkçeden de yine de ne yapıyorsun? Çalışmanı haftalık olarak biliyorsun. Yine burası boş. Ee, buradaki her, her gün ne yapıyorsun? Bunları yazıyorsun arkadaşlar. Türkçe deneme her gün çözeceksin. Branş denemesi her gün çözeceksin. Birer tane çözeceksin. Böyle yedireceksin. Yine burada ne yapacaksın? Toplam soru adetlerini yazacaksın. Bize böyle yazacaksın. Toplam soru adetlerini yazdık diyelim. Böyle yüz. Diyelim ki böyle yüz. Pazartesi buradaki to- toplam soruyu topladın. Kaç etti misal? Ee, o gün pazartesi günü yüz elli soru çözmüşsün. Salı günü yüz elli. Burada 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 yüz elli. Yani pazar günü burada pardon yok. Perşembeyi bu şekilde yazdın. Diyelim ki haftalık soru sayılarını ne yapıyorsun? En son buraya yazıyorsun. Diyelim ki haftalık bin iki yüz soruyu burada çözmüş oldum. Ne kadar ders çalıştım? Burada süreleri de yazın. bir saat, bir saat. Toplam diyelim ki biz e, tüm hafta boyunca kırk saat ders çalışmışız arkadaşlar. Burada yazın, performansınızı ve soru sayılarını haftalık olarak test edebilirsiniz. Denemelerde diyelim ki bu hafta yaptığın şu bloktaki denemelerin, şu şurası arkadaşlar, şuradaki bloktaki denemelerin sana diyecek ki bazı soruları yapamadın. O yüzden deneme analizini yaparken ben ne yapacağım? Buradaki çözemediğim e, denemelerdeki soruları e, tekrarını yapmak için bir yere not almam lazım. O notlarını sonra ikinci haftaki programında, bakın ikinci haftaki programında ne yapacaksın? Yazacaksın. O hafta e, denemelerden çıkardığın, yapamadığın soruları, tekrar etmen gereken soruları ne yapacaksın? İkinci haftada planlarına ekleyeceksin ve bu e, ne yapacaksın? Deneme üzerinden konu kapatma ve e, şu mantığa e, olman gerekiyor.
Ee, az konu çok deneme çözerek ne yapabilirsin? İlk yirmi binde kendine yer edebilirsin. Üç, ilk, e, ilk üç video rehber videosunun ilk üç videosunda bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla ne yapabilirsin? O üç videodaki yöntemleri uygulayabilirsin. Hala geç değil. Onu uygulanabilecek dokuz ayın var. Çok rahat bir şekilde uygulayabilirsin. Birinci haftadaki denemelerin ya da senin çözdüğün soruların sana ikinci haftada ne olacak? Planlamada rehber olacak. Sonra burada çözdüklerin burada rehber olacak. Yani her hafta çözdüğün deneme ve yapamadığın sorular sana çalışma stratejisi olacak. Ve süre geçtikçe denemelerden netlerin artacak ve artık sen konu ihtiyacı duymayacaksın ve sadece denemeler üzerinden sorularla gideceksin ve böylece ne olacaksın arkadaşım? Güzel netler elde edeceksin. Sonra senden istediğim şöyle bir durum var. Bu haftalık planlarını her, her hafta böyle tut. Bunun için yeterli bir sayfa sayısı bıraktım. Bunları bu haftalık planlar arkadaşlar, haftalık planlarınızı size tek olarak P D F'de vereceğim. Tüm kitapçığı da P D F olarak bu videonun altına koyacağım. İstediğin gibi ne yapabilirsin? İndirebilirsin. Bakın burada şöyle bunu da tablet üzerinden anlatalım. Şimdi e, matematikteki testler ve konuların hepsi burada yazıyor. Aynı konutik kitabımız vardı. Bakın konutik kitabımızı e, görmeyen arkadaşlar için, bu videoyu ilk kez izleyen arkadaşlar için gösterelim. Konutik kitabımızda arkadaşlar önemsi, önemsemiştik. Burada kaynak önerileri, yol haritası ve tüm plan hepsi bunun içerisinde. Bunu da ücretsiz olarak P D F'ini zaten bu videonun altında bulabilirsin. Konutik kitabı da çok önemliydi arkadaşlar. Bu videolardan daha önce bahsetmiştik. Şimdi tabletimize geçelim. Hem tableti tanıtayım size. Bakın arkadaşlar tabletimiz bu şekilde bir arayüze sahip. Bu benim tercihim Apple tabletlere yönelmeniz daha iyi olacaktır. Tabletimiz iPad, iPad Pro iki bin on dokuz. Buraya ne yapabilirsin? Program indirip kullanabilirsin. Benim kullandığım program bakın arkadaşlar tam şurada Notability diye program. Bu tabletten zaten ekrana yansıtacağım. Şimdi biz kalemimizi şurada zaten magnetli arkadaşlar. Böyle magnetli bir şekilde kalemi bu. Kalemini alıyorsunuz ve çok güzel bir kalem, kalem hassasiyeti de çok iyi. E, tabletimizden açıyoruz uygulamamızı ve direkt olarak ne yapıyor? Size geliyor. Bakın bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Burada istediğiniz kadar e, konuyu, dersi ne yapabilirsiniz? Böyle ayırabilirsiniz. Ve burada istediğiniz P D F'inizi istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Açabilirsiniz. Şimdi gelin bu tablet üzerinden nasıl not alınıyor onları gösterelim. Şimdi e, bizim şöyle ilerleyelim. Bayağı bir sayfa koydum çünkü. Şimdi tabletimizde arkadaşlar e, matematik. Şimdi burada e, kağıt üzerinden bir de bunun üzerinden nasıl fark olduğunu ya da nasıl bir sonuç aldığımızı görelim. Önce şunu böyle bir küçültelim.
Şöyle bunun gibi yapalım. Şimdi eski nesil ve yeni nesil e, bu doğa dostu arkadaşlar. Gerçekten e, ben artık tüm notlarımı buna alıyorum. Kitap kullanmıyorum diyebilirim. Belki ileride bu soru bankalarının hepsi bu e-kitap olarak yayınlanacak ki öyle olursa ben daha çok e, hoşuma gider. Çünkü sadece biz P D F'imizi çıkarırız ve online satışa sunarız. Siz de alırsınız arkadaşlar. Çok böyle ne olacaktır? Kargo derdi, margo derdi olmayacak. Yani kağıttan tabii ki çözmeye alışmış arkadaşlar var. Ama ben buna daha çok önemsiyorum. Çünkü kağıtlar arkadaşlar ağaçların kesilmesi ve doğanın yok olmasına neden oluyor diye düşünüyorum. Şimdi önce sayılardan diyelim ki biz konu kitaplarımızda, diğer videolarımızda anlatmıştık mantığımızı. Bizim mantığımız arkadaşlar yüzünün biraz gülmesi için bakın buralarda şey koydum, emojiler koydum. Şimdi burada yüzünün biraz gülmesini istiyorsan, şöyle yüzünün gülmesini istiyorsan kardeşim ne yapman lazım? Konutiklerde bahsettiğimiz e, üç test mantığını uygulaman lazım. Yani sen bir konuya çalıştıktan sonra ne yapman lazımdı? üç test çözmen lazımdı. O yüzden şöyle büyüteyim. Şöyle geliyorsun arkadaşım. Doğal sayılara, sayılara çalıştın. üç tane testini çözdün ve bu tiklerini attın. Şimdi sen benim konu tiklerimdeki, yani bir konuyu bitirme için yapman gereken üç test mantığını yaptıktan sonra diğer sorular, diğer konulara geçebilirsin. Böyle bu şekilde üç testini ne yap? Böyle yaz. Yine böyle e, çıktısını almış arkadaşlar da ne yapabiliyor? Böyle yapabiliyor. Şimdi bunları niye gösteriyorum? Çünkü şunla bunun hiçbir farkı olmadığını göstermek istiyorum. Sadece burada açıyorsun ve e, elektronik olarak ne yapabiliyorsun? Kontrol edebiliyorsun istediğin zaman. Sayfalar arasındaki geçişleri de bakın buradan direkt sayfasını yazarak geçebiliyorsun kardeşim. Ve yine böyle ben bunun özelliklerini de böyle tanıtmak için böyle yazdıklarını çoğaltıp istediğin yere ne yapabiliyorsun? Taşıyabiliyorsun. Bakın böyle istediğin gibi ne yapıyorum? Çoğaltıyorum. İstediğim yere taşıyabiliyorum. Biz diyelim ki matematikten arkadaşlar konutiklerimizi hepsini bitirdik. Matematiği yüzde yüz yaptığımızı düşünelim. Yani üç test mantığını bu şekilde yaptığımızı düşünelim. Ama üç test mantığında yapman gereken çok önemli bir detayı ilk kez paylaşıyorum. Burada diyelim ki sen matematikte yüzde elliye geldin ya. Matematikte yüzde elli oldun. Şimdi yüzde elliye yaklaştığın zaman konularında ikinci soru bankana başla. İkinci soru bankasına başla. Şimdi matematikte yüzde yüz olursan, yüzde yüz olursan bu kez de üçüncü soru bankana başla.
Şimdi hep üç üç diye gidiyorum. üç test çözeceksin. Konuyu bitirmiş sayacaksın ve yüzde ellisinde ikinci soru bankana, yüzde yüzünde de üçüncü soru bankana matematik için sadece. Bu matematik arkadaşlar çok önemli bir ders. O yüzden böyle ne yapacaksın? Yapacaksın. Şimdi şuraları bir sileyim. Devam edelim. Şimdi diyelim ki biz gerçekten üç testimizi çözdük. İkinci soru bankasına başladık. İkinci soru bankası bitti. Sonra kendimizi kaybettik. Üçüncü soru bankası. Sonra dördüncü soru bankası derken bayağı bir test çözdük. Sonra dedik ki biz daha durmayalım. Denemelerdir, odur budur. Biz bayağı bir test çözdük ve tablo böyle bir sonuca ulaştı. Yani baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda test çözmüşüz. Şuradaki ifadeleri anlatalım. Şuradaki test sayısı. Yani bir test, iki test, üç test, dört test, beş test, altı test, yedi test. Yani bunlar on beşer sorudan hesaplanıyor her zaman. on beş sorudan hesaplarsan arkadaşım buradaki test sayılarıyla kaç tane soru çözdüğünü bulabilirsin. Zaten hemen şuna dönelim. Biz haftalık olarak test sayılarımızı şurada yazmıştık. Haftada kaç soru çözeceğimizi burada ne yapmıştım arkadaşlar? Yazmıştım. Bunların hepsini böyle teker teker, yani bir ayda kaç soru çözdüğünü ya da tüm yıl kaç soru çözdüğünü bulabilirsin. Çok rahat bir şekilde toplayabilirsin. Kaç saat çalıştığını hepsini planlı bir şekilde yapabilme imkanın var. Diyelim ki ortada şöyle bir tablo olsun. Şuraya yapayım. Bakın ortada böyle bir tablo varsa şimdi sen birinci dereceden denklemler, mutlak değer sıralama ve e, rasyonel sayılar çözemiyorsan buradaki mantık ne arkadaşlar? Demek ki sen az soru çözmüşsün bununla, ama sen bunlarla ilgili çok soru çözmüşsün ve çok iyi yapıyorsan o zaman burada ne yapman lazım? Buradaki açığını kapatman lazım. Yani neyi gösteriyor size? Buradaki e, tablo, şu görüntüye bakarak arkadaşlar neye ne kadar çalıştığınızı ve neden ne kadar iyi yapmanız gerektiğini e, size ne yapıyor? Görsel olarak sunuyor. Buradaki kesinlikle soru sayılarını yazmak istemedim. Çünkü soru sayısının bir önemi yok. Önemli olan sizin çözdüğünüz test miktarıdır arkadaşlar. Burada bizim yirmi beş tane çözmemiz test e, bir şeyde maksimumdur o. Çok test çözme işi sadece matematik için geçerli olup hani diğer derslerde ne kadar çözersen tabii ki iyi ama denemeleri aksatmadan arkadaşlar. Denemeleri ne kadar e, önemsediğimi diğer videolarda bahsetmiştim. Bu tablet modülü üzerinden e, istediğinizi yapabilme imkanınız var. Yani burayı ne yapabilirsiniz? İstediğiniz gibi güncelleyebilirsiniz ve değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve sayfalar arasında istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz? Hızlıca gezinebilirsiniz. Ve e, diyelim ki e, Bir YouTube üzerinden bir hocayı takip ediyorsunuz ve e, oradan hemen ne yapabilirsiniz? İstediğiniz gibi YouTube'a geçebiliyorsunuz. Kanalımıza da geçelim. Yine kanalımızda arkadaşlar bakın şuradaki rehber serim, şuradaki rehber serisi benim için çok önemli. O yüzden kanalın en üstüne koydum. Kanaldaki videoların arkadaşlar e, yine playlistlerine ne yapın? Zil açarak, zili açarak arkadaşlar buradaki bildirimleri açarak istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz? E, bilgilerden hemen ne olabilirsiniz? Haberdar olabilirsiniz. Yine topluluk sekmesine tıklayıp topluluk sekmesinde e, buradaki paylaştığım içeriklere ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerimi de yine arkadaşlar açıp istediğiniz gibi ne yapın? Tekrar edebilirsiniz. Tabletin güzelliği bu. Bu da önemli ama gerçekten arkadaşlar şu ve bu gerçekten bir araya geldiğinde hiçbir şekilde ne yapmıyor? Aratmıyor. Size videolarda çekim yaptığımızda her şeyi bunun üzerinden anlattığımı da söyleyebilirim. Hem tableti tanıttım hem Sorutiğimi tanıttım. Planlama üzerine daha çok konuşmak isterdim. Ama bu tanıtım videosu için süreyi çok fazla aşmak istemiyorum. Bununla ilgili çok yorum gelirse aşağıya haftalık plan nasıl yapılır derseniz ne yapabilirim? Detaylı bir haftalık plan videosu çekebilirim. Bu videoda hem plan hem de Sorutik kitabımızı tanıttık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.